Selamun aleyküm. Yunuseli Mahallesi. Bizim mahallemiz. Gördüğünüz gibi. Yani sadece insanlar yürümüyor. Böyle. Bu hayvanları şimdi kötülemek için bu videoyu çekmiyorum. Ben hayvansever bir insanım. Benim şu anda bu videoyu çekmemin sebebi yani bu hayvancağızların burada bu şekilde olmaması lazım. Güven altında, barınakta olması lazım. Bu şekilde ne oluyor? Yani yolda yürüyerek insanlar da korkuyor, çocuklar da korkuyor. Bu hayvanların da bu şekilde, hayvanlara da bu şekilde olması zarar. Yani buna bir çözüm bulunması gerekiyor yani. Günah yani, bakın hayvan susamış, kafasını sokuyor, su arayacak yer arıyor. Bunlara acilen devletin el koyup barınağa göndermesi lazım. Bu hayvancağızlar Roman vatandaşlarımız tarafından kocaman sopalarla dövülmek için yaratılmadı. Onların da canı var, onlar da can taşıyor. Bakın şimdi çöpü dağıtıyor hayvan. Yani görün her şey yani bu hayvan zarar değil. Bakın kelimelerim yanlış anlaşılmasın. Hayvan zarar değil. Hayvanların sokakta bu şekilde gezmesi zarar. Hem bu hayvanlara yazık, hem insanlara yazık yani. Yani hani Yunuseli Mahallesi'nde böyle uzaktan bakıyorsunuz. Her şey böyle uzaktan görüldüğü gibi değil. Bakın orada kadın, çoluk, çocuk, aile. Bakın insanların bahçesine giriyorlar. Görün yani. Durum böyle. Durum bundan ibaret. İşte Yunuseli Mahallesi.